Arkadaşlar hoş geldiniz. İkiniz de isimleriniz
Hoş bulduk. Mert.
Neva.
Mert ve Neva. Hangi okullardan geldiniz?
Tepeataşehir Ortaokulu.
Tepeataşehir.
Ha, ikiniz de aynı okuldasınız.
Evet.
Evet, karşı çapraz sınıflar.
Peki şeyler nasıl? Netler nasıl şu an?
İyi gidiyor benimki.
İyi, iyi gidiyor.
Hedefler neresi?
Ben çok koymadım.
Yani benim değişiyor ama şu an Haydarpaşa istiyorum.
Haydarpaşa istiyorsun. Bu zamana kadar şeyi çok sık duydum. Kabataş işte vesaire ama mesela Haydarpaşa'yı ilk kez duyuyorum. Hedefim şu an yok diyeni de duyduk. Bir arkadaşımız daha vardı. O da henüz çok düşünmüyordu. Sınavdan sonra bakacaktı. Bence o da güzel bir yöntem. Umarım sınavda başarılı olursunuz. Bizi YouTube'dan izleyenlere de her zamanki hatırlatmamı yapayım. Bu videonun kazananına biz Derslik Pro hediye ediyor olacağız. Aynı zamanda bütün soruları sizler de videoyu durdurup önce kendiniz çözün, sonra bizi izleyin. Böyle daha faydalı olacaktır. Ve bize videonun sonunda kaç sorunuz kaç yanlışınız var yazmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda sizin ilk konunuz belli oldu. Fen geldi. Nasıl aranız fenle?
Güzel.
Yani iyi.
Şimdi güzel demeyeyim, yanlış yaparsam şey olur ama yani orta diyelim şu an.
Orta diyelim. Bakalım sizi zorlayabilecek miyiz? Fen sorumuz geliyor.
Allah gözüm.
Nasıl?
Evet, ikiniz de şu an farklı cevaplar işaretlediniz arkadaşlar. Enteresan, ilk sorudan bir fark oluşacak.
Ya ilk sorudan da yanlış yapmayayım ya.
Peki yanlış yaptığını mı düşünüyorsun Neva?
Evet.
Neden?
Çünkü
Sence bu arada neden cevap B?
doğada en fazla bulunan element çeşitleri metal, parlak veya mat olabilir. Ama tamam, bu da metal olarak düşündüm. Kendi aralarında alaşım adı verilen homojen karışım oluştururlar. Metal diye düşünüyorum ama büyük ihtimalle değil.
Aslında Neva kendinden emin olmak lazım. İşaretlediğin bazen ilk kez aklına gelen şey doğru olabiliyor ama olamayabiliyor. Şu an ikiniz de farklı cevapları verdiniz. Bir taneniz yanlış yaptınız.
<laughs> Kesin ben bu arada.
Bir taneniz doğru yaptınız. Ve doğru cevap Bursa arkadaşlar. Tebrik ediyorum Neva.
Teşekkür. Sibel hocam çok teşekkür ederim.
Ben de selam söylüyorum ama yani böyle bir olmadı ya.
<laughs>
Peki Mert nerede kaçırdın soruyu?
Aslında ilki doğru olmuş, sonraki de doğru olmuş ama kendi aralarında alaşım adı verilen homojen karışımı oluşturan onu yarı metal diye düşünmedim aslında, o yüzden olmuş.
Peki hızlı çözdüğün için mi o diyorsun ya, dikkat eksikliği falan oldu mu?
Evet, Neva çok hızlı bitirdi, ben de bitireyim diye.
Bir dakika, ben bunu, pardon Mert lafını böldüm ama ben bunu metal olarak saymıyorum. Yanlış oldu bunu.
Çok güzel. O zaman bir sonraki sorumuz için çarka geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Neva 1-0 önde daha ilk sorudan. O yüzden Neva ne dersin? Sence Mert çevirsin mi ilk çark?
Tamam.
Bakıyoruz, bakıyoruz. İnkılap geldi. Nasılsınız İnkılap?
Yani fena değil. Burcu Hoca'ya buradan selamlar.
<laughs> Evet, buradan Burcu Hoca'ya selamlar. Benim dönem başında rezaletti. Şu an iyi olduğumu düşünüyorum paragraf çöze çöze.
Bizim peki videolarımızı izledin mi? Çok güzel bir cevap oldu. Detay vermedin ama biz anladık. O zaman inkılap sorularımız gelsin. Evet, bakalım bu soruda kim doğru cevap verecek?
Hiç iyi değildi bu arada.
Soru iyi değil miydi? Zorladı mı arkadaşlar?
Yani bilgi gerektiriyor, ben unuttum sanki.
Sende de bilgi yok diyorsun.
Ya bilgi yok demiyorum, var ama şey.
Bu kadar yok.
Kullanamıyor.
Mert sen ne diyorsun? İkiniz de aynı cevap verdiniz.
Ya sanki Rumlar hani daha böyle zararlı gibi falan geldi bana, o yüzden bir de Trabzon falan geldi aklıma. Tam at yani.
Benim de Burcu Hoca'nın sözleri geldi ama yani şu an
Neydi? Balotelli diye bir futbolcu var. O diyor ki babamın sözlerini dinleseydim Messi gibi futbolcu olurdum diyor. Ne söylemişti diyor. Bilmem, dinlemedim ki diyor. Aynen seninki de ona döndü.
yok, ben dinledim ama mesela şey diye düşündüm. Kelimeleri aldım böyle kafamda. Burcu Hoca'nın sesiyle böyle denedim acaba hangisi daha şey olacak.
Peki arkadaşlar, cevap sizce Bolu olabilir mi?
Olabilir bence.
Olabilir ama ben açıkladım.
Bence Adana da olabilir.
Arkadaşlar bu soru gerçekten çeldirici bir soruydu ama doğru cevabımız Ceyhan. Maalesef
Ama Türkler tarafından kurulduğu nasıl bir sonraki yer oluyor ki?
Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler Wilson ilke, Wilson prensipleri diye geçer hatta.
Ya of ya, bir son.
O yüzden de bizim videolarımızı izlemeye davet ediyoruz sınavdan önce.
Ya izledik Ömer Hoca'yı da yani.
Ben izledim ama. Bir şey diyeceğim.
Biraz daha izlemeniz lazım.
Kesebilir miyiz burayı?
Kesemeyiz.
<laughs> Burcu Hoca bizi öldürecek ama.
Burcu hocam, arkadaşlar aslında biliyorlar ama sırf hareket olsun videoya diye Bolu işaretlediler. Arkadaşlar cevabımız Ceyhan'dı. 1-0 hala Neva önde. Bakalım şimdiki çarkımızda hangi dersimiz gelecek? Mert sana inanıyorum.
Ama ben de kendim inanıyorum ama olmuyor bazen.
Olacak olacak. Bu ortam gergin bir ortam. Müzik siz soruyu çözerken var. Ondan sonra kamera var falan. Biraz da soru eğer böyle ters denk geldiyse çok kolaylıkla yanlış yapılabilecek bir ortam. Onu da anlıyorum. Ama sana güveniyorum. Neva top sende. Çevir bakalım çarkı ne gelecek?
Çok kötü çevirdim.
İnkılap geldi.
Destur.
Mert de Denizli dedi.
Yine farklı dedim ya galiba.
Mert'cim bu sefer Denizli dedin ve iki farklı cevap görüyorum ama önce senden başlayalım.
Mert aldı.
Neden Denizli?
Ya yukarıdakiyle çok alakasının olmadığını düşündüm o yüzden.
Ki söylenemezi bizden istiyor ve milli sınırları belirleme ile alakalı bir şey yok dedin sen.
Hı hı.
Nevacığım sen de Ceyhan dedin. Sence doğru yaptın mı? Değil diyorsun. Arkadaşlar biriniz tabii ki de yanlış yaptı. Doğru cevap Denizli. Tebrik ediyorum Mert.
Eğer bu kadar süreden sonra yapalım.
Ve Neva yıkıldı arkadaşlar. Neva yok oldu. Bizim aşağıda çukur var, oraya düştü. Yeni çarkımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu an durum 1-1. Tebrik ediyorum Mert. Arkadan geldin, geriden geldin ki sana zaten demiştim güveniyorum diye. Ama Neva'ya da güveniyorum. Neva şu an yıkılmış bir haldesin. Neden?
Çünkü hep ikinci düşündüğüm şıkları işaretledim.
Ama bir öncekinde de onu demiştin. Yine onu yapmışsın.
Evet, evet. Bunda tamam, bir daha öyle yapacağım.
Bence ilk aklına gelen işaret. Tabii ki de diğerlerini de kontrol et. Ama inkılaptan iki yanlışın oldu değil mi senin? Müthiş. Bunu vurguladığım için özür dilerim ama bizim videolarımıza sınava girmeden önce baktın zaten, baktığını söyledin ama tekrar bence bir bak, faydası olacaktır. O zaman çarkı Mert mi çeviriyor?
Evet.
Mert sendeyiz.
Çok, çok iyi çevirdim.
Bakalım ne geliyor? Türkçe.
Tamam.
Tamam. Araya atmış ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Denizli değil mi zaten?
Evet arkadaşlar yine aynı şıkkı işaretlediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Soruyu açıklamak isteyen var mı? Ne var? Sen bence yapabilirsin bunu. Kocaman D yazdın çünkü.
Eğitimim için bu üniversiteye salık verdikleri zaman anlamıştım beni önemsediklerini. Burada üniversiteyi görmek zaman olmaz, tanımak zaman da olmaz, öğüt vermek de değil, tavsiye vermek. Ya tavsiye veriyor, ondan sonra daha önceden birileri ona tavsiye vermiş, ondan sonra o da yaşadığı zaman onu anlıyor gibi bir şey oldu.
Sen Mert ne diyorsun?
Eğitim için bu üniversiteye salık verdikleri zaman anlamıştım beni önemsediklerini diyor. Mesela işte şey gibi.
Altı çizili yer burada salık vermek.
Salık vermek, evet şurası. Yani tanıtmak da olabilir ama görmekle öğüt vermek bence çok mantıksız şıklar. Hani tanıtmakla tavsiye etmek arasında kalma ama tavsiye etmek daha uygun. Mesela işte Galatasaray'ı tavsiye etti eğitim önemli için falan gibi.
Aynen. Bence de.
Çok güzel arkadaşlar. Cevap kesinlikle. Şimdi salık vermek zaten aslında böyle tavsiye etmek gibi bir cevaptı. Cevap Denizli'ydi. İkinizi de tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar durum 2-2 ve son sorumuza geleceğiz. Sorularımız nasıl bu arada? Zorlayabildik mi sizi?
Evet kesinlikle.
Özellikle Neva tarih konusunda mutsuzsun herhalde hala. Aklın orada. Ama Burcu Hoca'ya seviyorsunuz onu belli ki. Hocanıza ben de buradan söyleyeyim. Arkadaşlar çok üzüldüler yanlış cevap verdikleri için.
Özellikle ben hocam, gerçekten ben yanınıza gidip ağlayacağım, siz de bana mendil vereceksiniz ve bunu diyeceğinizi de biliyorum.
Evet hocam ama aslında hepsini doğru yapabiliyor arkadaşlar. Biz öncesinde biraz tarih konuları konuştuk. Burada biraz karıştı işler. Şimdi sıra kimde çarkta? Süpersin Neva, o zaman çevir. Evet Neva çevirdi. Geliyor, bakıyoruz ve Matematik.
Mutluyum, çok mutluyum.
Ama kolay geldi.
Kolay mıydı soru?
Evet.
Evet.
Biraz işlem yapmanız gerekti.
Hı hı.
Hı hı.
Ama ikiniz de hiç tereddütsüz Bolu işaretlediniz.
Evet, Bolu'yu. Ha, şey il olarak <laughs> Bayram, evet.
<laughs> İlçe il olunca karıştı kafalar.
Bayrampaşa. Bayrampaşa'yı çok severim. Abimin eskiden kaldığı yerde. Oradan.
Bayrampaşa'dan bizi izleyen arkadaşlar varsa biz de onlara selam yollayalım. Arkadaşlar ikiniz de aynı şıkkı işaretlediğiniz için zaten aslında sizin eşitlik durumu bozulmuyor.
Evet, yani.
Hı hı.
Yani yarışmayı berabere bitirdiniz. O yüzden tebrik ediyorum şimdiden ama cevap Bursa'ydı, Bayrampaşa'ydı.
Doğru mu? Oo.
Tebrik ediyorum. İkiniz de doğru cevap verdiniz.
Tamam. Çağlar Hoca'ya buradan sevgiler, saygılar.
Evet, Umut Hoca, Çağlar Hoca, İsmail Hoca.
İsmail Hoca.
Bütün hocalara <laughs> sevgiler.
Hayır.
Okul hocasına söylüyor muyuz hocam?
Tabii söyleyebilirsiniz.
Songül Hoca'ya da buradan selamlar.
İkimize de aynı hoca giriyor.
Evet.
Arkadaşlar çizebilirsin.
Kalp çizebiliyor muyuz buraya? Şöyle bir şey yapalım. Çünkü gerçekten inkılap yerimden çok yaralıyım. Yani ben galiba eve gidince bir 200 soru inkılap çözebilirim. Gerçekten çok ciddiyim. Çok üzüldüm bu duruma. Böyle beklemiyordum. Mert'e yani 2-3 sayıyla yenebilirdim. Bence öyle olacaktı.
Peki
Ama inkılap beni batırdı. Teşekkür ederim inkılap.
ama güzel mesela bu sana şey oldu, motive ettiği ve
Hiç motive olmadım Recep abi yani.
ama soru çözeceğim diyorsun. Çok güzel bir şey.
O yönden yani çözeceğim iyi bir şey de. Hatta bir soru olsa tamam diyeceğim. Ona bile razıyım ama iki soruyu yanlış yaptığım için.
Peki arkadaşlar olsun. Bence burada hata yapmanız hiç önemli değil. Şu an ekranda gördüğümüz soru kendini dene bölümünde bizi YouTube'dan izleyen arkadaşlarımızın cevaplayacağı soru. Umarım yorumlarda doğru cevapları görürüz. Biz de cevaplarınızın doğru olup olmadığını yorumlarda yine size söylüyor olacağız. Evet, şu anda bir sonraki videonun ilk sorusunu siz belirliyorsunuz. Kim çevirmek ister?
Ben çevirsem olur mu?
Tamam sen çevir.
Olur.
Aman ne uzun.
Bakıyoruz.
İnkılap. Of.
İnkılap. Size arkadaşlar eliniz uğurlu geliyor inkılaba. Hep bu inkılap geliyor. Bakalım bir sonraki videoda arkadaşlar sizin gibi zorlanacaklar mı? O videoda arkadaşlar herkesi bekliyoruz. Bu videoyu tabii ki de beğenmeyi unutmuyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar ikinizin de ayağınıza sağlık. Umarım LGS'de istediğiniz başarıyı elde edersiniz ve daha sonra da bize tekrar konuk olursunuz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.